Herkese selamlar dostlar. Bugün İhtiyar Matematik'le beraber bir üçgen sorusu çözeceğiz. Bence çok güzel ve sorumuz acil yayınlarından olacak. Soruyu, yani videoyu durdurup soruyu çözmeye çalışırsanız daha güzel olur. Çünkü güzel bir soru olduğunu düşünüyorum. Hemen soru çözümümüze başlayalım. Soruyu okumadan baktığım zaman benim aklıma direkt şunlar geliyor. 22,5, 22,5. O zaman bu bir ikizkenar mı? Evet, ben buraya çift çizgilerimi koydum. Sonrasında iki iç bir dıştan burası 45 derece mi? Evet. 90, 45. O zaman buraya da 45 diyebilir miyiz? Nice. O halde burası yine bir ikizkenar. Burası 2 ise şurası DC uzunluğu 2 kök 2 mi? Evet. Şimdi bunları bulduk. Soruya bakın. Soruyu okumadan yapabildiğim her şeyi yaptım. Şimdi bir de soruyu okuyalım. Soruda diyor ki ABC üçgeni şekilde kağıt aşağıda gösterilmiştir. Bu kağıtta BCD üçgeni CD doğru parçası CD doğru parçası boyunca katlandığında B üssü C üssü D olacak. Tamam. Buna göre A B üssünün uzunluğunun kaç birim olduğunu bize soruyor. Şimdi diyor ki DC boyunca ya da CD boyunca katlayalım. Pekala bu üçgeni alıp buraya katlamak simetriğini almak demek değil midir arkadaşlar aslında? Şöyle gösterecek olursak. Ne yaptım ben? CD doğru parçasını şu noktadan tuttum aslında. B noktasını tuttum. Geldim buraya yapıştırdım. Ne yaptım? Şurasını simetrik olarak düşünürsek bu çizgiye yaparak yapıştırdım. Kopyaladım, yapıştırdım gibi düşünebiliriz. Aslında şöyle yapsak daha güzel olacak. Burada yazılar var, karışabilir. Daha iyi görebilmemiz için buradaki üçgeni aldım, birazcık büyüttüm, buraya koydum. Dedim ki B. O zaman burayı katladığım zaman ne olacak arkadaşlar? B üssü olur mu? Evet. Sonracığımda şimdi biz bunu katladığımız için aynı üçgeni aldık, yan tarafa taşımış gibi düşünebiliriz. O halde şuradaki açımız ne olacak arkadaşlar? 22,5 olacak mı? Evet. Sonra buradaki zaten B üstüne taşınacağı için buradaki açımıza ne olacak arkadaşlar? 22,5 yani 22,5 olacak. Sonra bize ne soruyordu? AB üstünü soruyor. Şimdi AB üstünü de bulalım. Şurada rengimizi değiştirelim. AB üstü dediği şey de şurası mıdır? Evet. Şimdi burada güzel olan bir şey var. O güzel olan şey de şudur ki ben buraya baktığım zaman şuradaki maviyle taradığım açı kaç derece arkadaşlar? 22,5, 22,5, 45. 180 tamamlayacağı için burada 135 derece kalır. Sonrasındaysa D, B üssü C üçgenine baktığımız zaman buradaki bunu da yine maviyle karaladığım şurası ne olacak arkadaşlar? 135 derece olacak mı? Evet. Pekala burada 45 derece mevcut mu? Evet. O halde burası, yani şu siyahla çizdiğim yer 90 derece olacak mı? Evet olur. Neden? Çünkü 135 derece, 45 derecesi buradaysa buraya 90 derece kalır.
Şimdi biz ne yapmıştık? DBC üçgenini aldık, katladık. O zaman burası iki çizgi ise burası da iki çizgi olur mu? Evet. Biz iki çizgiye ne demiştik arkadaşlar? 2 kök 2. Şurada bulmuştuk ya. 2 kök 2 demiştik. O halde ben buraya 2 kök 2 diyebilir miyim? Evet. Peki güzel olan şey de burada bir diklik yakalamamız. Zaten AD uzunluğunu biz 2 birim olarak biliyoruz. B üssü D uzunluğunu 2 kök 2 birim olarak biliyoruz. Burada bir diklik varsa buradan ne gelir? Buraya x dersek zaten bize x soruyor. Yani AB üssünü soruyor. Buradan da cevabımız 2 kök 3 gelir. Yani D seçeneği. Umarım soruyu beğenmişsinizdir. Bence güzel, hoş bir soru olduğunu düşünüyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.